Herkese merhabalar. Çok uzun bir süre sonra yeniden video çekmeye başladım. Aslında bu karantina günlerinde çok daha fazla video çekerim, çok daha paylaşımda bulunurum diye düşünmüştüm ama aslında maalesef evdeki hesap çarşıya uymadı. Yani tabii ki hem çok daha fazla çalıştığım için ve evdeki trafiğin çok yoğun olmasından dolayı. Hani en baştan beri aslına bakarsanız hani çok fazla bu hani Hollanda'da ne oluyor, korona dolayısıyla nedir ne değildir çok detay anlatmak istemiyorum. Sadece hani bu zamanlarda ne yaptık ne ettik onunla ilgili bir kısa bir video çekmek istedim. Tabii en başlarda herkes bir hani yeni düzene alışmaya çalışıyordu. Ben gerçi zaten evden çalışıyordum. O yüzden çok da büyük bir değişiklik çalışma sistemi açısından olmadı. Çünkü bir ayrı bir çalışma odam vardı. Dolayısıyla onu aynı şekilde devam ettirdim. Fakat Atlas'ın okula gitmemesi, Levent'in evden çalışıyor olması tabii ki evdeki trafiği artırdı. Bir de buna farklı bir çözüm bulduk komşularla. Komşuların çocukları öğlene kadar <laughs> bizdeydi. Akabinde öğleden sonra da Atlas onlara gidiyordu. Böyle bir imece usulüne geçtik. Ki bundan da çok da memnun olduk. Çünkü hem onlar sosyalleşmiş oldular hem de bizim açımızdan da hani böyle bir sakin, böyle belirli bir saat elde etmiş olduk. Ama iş açısından ciddi anlamda bir yoğunluk oldu. Bir de tabii evde sürekli bir sağlıklı yemek yapma, masayı toparlama, bulaşık makinesini işte normalde bir kere çalışırken artık 1,5-2 kere çalışmaya başladı. Çamaşır <laughs> deseniz oğlanın dışarıda giydiği her şeyi dışarıda derken sonuçta evin önünde vesaire de oynadıkları için her şeyi hemen yıkıyoruz, ediyoruz vesaire. O kısım arttı. Tabii ki avantajları oldu mu, olmadı mı? Oldu evet, ama yine de açıkçası hani evden çalışmanın ciddi bir trafiği. Hatta ben bu hani trafik konusunda da diyorum annemlerle vesaire de konuşurken, işte burası tam Cebeci Holding oldu. Alt kat işte yuva, kreş. Birinci kat benim ofisim, ikinci katta da <laughs> Levent'in ofisi var. <laughs> Dolayısıyla işte öğlen yemekte buluşuluyor, onlara yemek yapılıyor falan. Sonra Atlas'ın gitmesi, işte sonra Atlas'ın akşamüstü gelmesi, ondan sonra tekrar yemek yapılıp onun yatırılması falan filan derken zaten akşam 8.30 oluyor ve açıkçası nefesimiz kesilmiş bir halde oturuyoruz <laughs> koltuklara. Ve en son işte hadi Netflix izleyelim, bir iki bir şey yiyip atıştıralım, yiyip içelim vesaire derken gün bitiyor. Dolayısıyla da çok fazla vakit kendime ayıramadım. Hatta yani kaç sayfa kitap okudum diye baksam bir elin parmağını herhalde geçmez. Çok fazla podcast dinlemeye başladım. Özellikle Fularsız Entel ve Serdar Kuzuloğlu'nu koşarken dinliyorum. Böyle hem dakika olarak da tam benim koşu saatlerim, yani tam aralığına da denk geldiği için çok da yani iyi oluyor. Belki de hani bu kafa yoğunluğunda bu çok fazla bilgi girişin olduğu için, bir yandan çok yoğun çalıştığımız için bu tarz podcast dinlemek belki de daha kolay geliyor. Belki kitap okumak beni de yoruyordur, bilmiyorum ama hani bu, hatta bir Instagram'da paylaşımlarımdan bir <laughs> tanesini de söyledim. Herkes böyle en güzel, aman şu kitabı okudum, şu ekmeği yaptım, işte doğada şöyle şöyle yürüyüşler yaptım. Hani hayat böyle çok güzelmiş gibi herkes, tabii ki herkes, yani ben de dahil iyi şeyleri koymak istiyorsunuz. Yani moraliniz bozuk, çirkin çıktığınız fotoğrafı vesaire tabii ki koymazsınız. Yani sonra oturup düşünüp hani öz eleştiri de yaptım. Yani ben de aynı şeyi <laughs> yapıyorum. Hatta o yüzden bir tane Cevat Kelle modunda bir tane fotoğrafımı koydum. Arada böyle de şeyler oluyor <laughs> diye evde. Dolayısıyla ciddi anlamda bir hani yoğunluk dolayısıyla, kafa yoğunluğu dolayısıyla, çünkü sürekli bir bilgi girişi var. İşte ne olmuş, vaka adedi ne olmuş, şu ülkede ne olmuş, işte Türkiye'deki yakınlarınızla ilgili konuşuyorsunuz. Hani bu sürede bizim hani ailelerle ilgili de ufak da tatsız da bir durumumuz oldu. Çok şükür şimdi iyiler ama bir yandan orada böyle kafanız meşgul. İşte burada ne olacak? Hatta dün itibariyle okullar açıldı burada. Atlas şimdi 2 gün gidiyor. Bugün ilk kez bıraktık ve böyle bir hani gözü yaşlı anne gibi çocuğu bir de böyle okulun dışında bırakıyorsunuz. Böyle not şeyle, çetele, yani şey, isimleri işte Atlas gel falan, işte siz uzaktasınız, ailelerle zaten 1,5 metre mesafeniz var. Çocuğu alıp götürüyorlar, oğlan bakıyor böyle, böyle saçma bir Türk filmi moduna girdim, böyle bir oturup ağlayacaktım yani neredeyse. İşte oğlan diyor ben daha kısa süreli okula gitmek istiyorum, uzun gitmek istemiyorum falan filan. Eve geldik, sonra evde ciddi bir sessizlik var. Öğlen yemek yiyoruz. <laughs> Ben dedim ki ya özledim herhalde bu ses, yani sesi bu biraz garip geldi. Ev çok garip ya, vakit geçmiyor falan, ne yapsam ne, çünkü arada aşağı iniyordum, işte çocuklarla konuşuyorsunuz veya işte Atlas'la iki oynuyorsunuz ya da o yanınıza çıkıyor falan <laughs> filan derken şimdi o trafik birden yine tabii 2 gün için, yani yarın yine belirli günler, daha doğrusu yine eskisine dönecek ama falan derken bir trafik ve bir şey haliyle gidiyor. Yani bilmiyorum hani sizde durumlar nasıl? Bende deli gibi peş peşe toplantılar var. Çünkü eskiden belki işte kahve içerken ayaküstü konuştuğunuz şeyleri, şimdi hepsi, konuştuğunuz şeylerin hepsi bir toplantıya dönüştü. Çünkü ayaküstü <laughs> soramıyorsunuz veya bir telefon açıp da soramıyorsunuz. İlla bir toplantı ayarlanacak. İşte genelde de video ile bağlanmaya çalışıyorum. Hem motive olmak için hem işte üstüme başımı da yine de bir giyineyim artık, pijamayla vesaire çalışmayı da ben sevmediğim için çok, ama Yani yine de tabii eşofman falan giyiyordum yani <laughs> hani ilk başlarda ama hadi dedim bari video ile bağlanayım, hem konsantre olma açısından hem insanları görme paylaşma açısından iyi olur diye. Ve herhalde tek avantajı bu sürecin insanlar hakkında işin haricinde yaptıklarıyla ilgili bilgi edinmek oldu. Çünkü sosyalleşme adı altında yapılan bazı video konferanslarda haliyle işte ne yaptığını, kaç çocuğu olduğunu, çocukları nasıl olduğunu, işte spor olarak ne yaptığını, hem ülkelere göre uygulamaların nasıl olduğunu vesaire öğreniyorsunuz. Aslında o açıdan faydalı oldu. Hani negatif anlamda neler oldu dersiniz, yani ben zaten bir sosyal böcek olduğum için iyice kimseyle tam olarak sosyalleşememe durumuna geçmek beni birazcık yani mental olarak yordu diyebilirim. Saçlarım uzadı tabii, hani şu kısımları hani girmiyorum. Onlar <laughs> inşallah kuaför salonları dün açıldı gerçi. Herhalde birkaç hafta sonra gideceğim. Tabii çok büyük öyle kıyafet, üst baştır, şudur budur alışveriş yapmıyorsunuz. Her şey market veya evde işte sizi maksimize edeceğiniz şeylerle ilgili olan alışverişleriniz oluyor. Evde vakit geçirdiğiniz için çocuğu oyalamak için evde ona ilave aktiviteler veya ilave işte oyuncaklar vesaire gibi harcamalar oldu. Yani evet, hani kabaca çok yoğun bir tempodayız. Ve bu herhalde umut ediyorum yavaş yavaş açılmasıyla beraber kademeli olarak işte gerek restoranların veya işte normal hayatın diyeyim, okulların falan filan. Ondan sonra biz de herhalde biraz daha normal düzenimize döneceğizdir diye düşünüyorum. Tabii yani bir sürü kafamda bir sürü şey vardı. Çekeceğim videolarla ilgili konular vardı. Konuk almak vardı. Farklı şehirlerle ilgili bilgi vermek vardı. Eğitim sistemi vardı. İşte hatta yorumlardan birisinde üniversiteyle ilgili bilgi verir misiniz diye sormuşlar. Onunla ilgili burada bir uzaktan akrabam diyeyim, burada master yapıyor. Onunla bir küçük bir çekim yapmayı planlıyordum. Bütün bunların hepsi biraz rafa kalktı. Yapacağım yani hepsi aslında tabii vakit tabii ki alıyor ve hepsi de benim hani <laughs> ajandamda yapılacaklar listemde hani konular olarak duruyor. Fakat hani çok kısa bir video çekip aslında sizlere bunları anlatmak istedim. İnanın çok hani yoğun bir tempo ile geçiyor açıkçası ve günler işte bugün aslında dündü filmindeki gibi çok hani klişe ama hakikaten aynı güne uyanıyor gibi oluyorum. Böyle artık ha yine işte sofra hazırla, yine aynı şeyleri, farklı bir şeyler yapmaya çalış vesaire ki ben öyle çok yemek yapma şeyi değilimdir. Yani öyle zevk almam yemek yapmaktan. Doymak için, <laughs> sadece karnımı doyurmak için yemek yapıyorum. Yani tabii çocuk olunca çocuğa ekstradan özen gösteriyorsunuz ama hani kendimle ilgili çok fazla yani özen göstermiyorum. Benim için hani sağlıklı besleneyim, Vesaire önemli. Ha bu arada tabii ciddi anlamda kendimi spora verdim. Haftada 4-5 gün artık spor yapıyorum. İşte yani bunu sporun da %80'i koşudan oluşuyor. Çünkü malum hani evde de yapılabilecek, aslında yapılabilecekler var tabii bahçede, evde vesaire falan ama işte arada workout yapıp koşmaya çalışıyorum. Bu tek avantajlarından bir tanesi herhalde bu oldu. Kendimi yapmadığım zaman suçlu <laughs> hissediyorum. Böyle bir kafa yapısına girdim. Hiç yoktan kendimizi hani Levent'le beraber aslında sağlıklı tutmaya çalışıyoruz. Gerek sağlıklı yeme ve hani sağlıklı bir hayat sürme açısından. Bu zamana kadar yani hani çok zorlandık mı? Biz birazcık daha şanslıyız açıkçası. Belki merkezde olsaydık, bir apartmanda olsaydık biraz daha zorlanırdık. Yani o açıdan bizim bir çatı Amsterdam'ın dışında olmamız ve ufak da olsa bir bahçenin olması bize avantaj sağladı. Hani komşularla olan iletişim açısından da iyi oldu. Hani Atlas'ın sosyalleşmesi vesaire falan. Ama tabii ki de endişelerimiz yok mu? Var. Normal hayatı ne zaman döneceğiz? Seyahat ne zaman edeceğiz? Yani işle ilgili normalimize ne zaman döneceğiz? Bunlar hala bir soru <laughs> işareti diyerek videoyu kapatayım. Umarım herkes iyidir, herkes sağlıklıdır. Bir şekilde yolunu bulmuştur. Kendini oyalamanın, çalışmanın ve hani sağlıklı kalmanın diyeyim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.